Manyas Belediye Başkanımız Sayın Hasan Kahraman'ın, Bandırma Belediye Başkanımız Sayın Sedat Pekel'den yardım talebi üzerine biz buraya geldik. Gördüğünüz gibi adada bir tane köpek kalmış. Yaklaşık 20 mi 25 gün mü?
20 gün 25 gün.
20-25 gündür bu köpek orada mahsur kalmış. Normalde köpekler yüzer ama bu herhalde ya korkudan ya açlıktan ya bitkinlikten orada mahsur kalmış. Çevre sakinlerinin valiliğe başvurması, Manyas Belediyesi'ne başvurması sonucunda Balıkesir Valiliğimize böyle bir operasyon yapıyoruz.
Bota atıyorsun. Sen de o da
Hayır be kardeşim, ben bottan bunun altından geçerken...
Bot bizde, ip bizde uçur.
Daldı. Daldı geliyor. Ha, şimdi ha. Böyle çeke çeke oradan çeker yani. İtfaiyeyle bu iş olmaz ya.
Olmaz.
Çok basit bir şey zannediyorlar. İtfaiyeyle be ya. Gelip gelip ekmek attık buraya. Gel oğlum, gel. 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 Yok be, ürkek bir şey olmasa yüzerdi o be ya. Değil mi? Normalde çıkar yani.
Adada kalan köpeğe 3 aydır ekmek yardımında bulunduk. Şu an arkadaşlar geldi kurtarmaya. <laughs> Geliyor geliyor abi hayvan. Sen boş ver. Nereden bu arkadaşlar? Manyas'tan mı?
Bandırmadan.
Bandırmadan mı?
Abi nasıl çekeceğiz şimdi biz? Botlar da
Demiş ki kucağına alsın otursa mesela.
Allah Allah. Allah Allah.
Köpeğimiz Pamuk adadan kurtuldu. Çok sevinçliyiz.
Hadi 1, 2, 1, 2, 3. 1.
Pamuk.
Panter Emel gel. Biraz sonra gideceğiz, mama yiyeceğiz, tamam mı? Köfte yiyeceğiz. Tamam mı? En güzel etlerden yiyeceksin. Çıtır çıtır tavuk yiyeceksin. Tamam mı? Anlaştık mı?
Su genişleyince hayvana ekmek de atılamıyordu burada.
Tabii atılamaz.